Belediye şoförü iyi mesele.
Evet. Mavi gömlek, lacivert pantolon.
Yeter. Ay, yok üzgünüm.
Ben getireyim sana o zaman.
Getir. Fantazim var, belediye şoförü sikme fantazisi.
Aynen öyle.
Aa, beni belediye şoförü diye görüp mü sikmek istiyorsun aşkım?
Evet canım, aynen öyle. Tam iyi söyledin.
Tamam bebeğim, varsa getir sikersin.
Ne zaman müsait olursun?
Hep müsaitim, gel istiyorsan şimdi.
Şimdi değil canım ya. Şimdi değil de sonra arayacağım seni. Bir dakika. Şimdi ne kadar peki bu iş?
Oh, 80 milyon.
İyi tamam, ben sana fazla verebilirim biraz. Param var.
Fazla vermene gerek yok.
Belki memnun kalırsan veririm canım. Niye vermeyeyim? Ne olacak yani?
İstemiyorum, gerek yok, fazlasına gözüm yok.
Peki canım.
Tok bir travestiyim. Aç değilim yani.
İyi tamam, ne güzel, sevindim. Bir şey söyleyeceğim.
Önemli değil fazlasına. Efendim canım.
Bir arkadaşım daha belki gelecek de benden sonra. O da sikilmek istiyor.
Evet.
Yapar mısın onu da?
Onu da mı?
Hı.
Sikerim, niye sikmeyeyim aşkım?